Merhaba, herkese mutlu günler, herkese çok güzel bir akşam diliyorum ve sonunda kar göründü. İstanbul'da dahil olmak üzere kar göründü. Ne zaman için? Çarşamba, Perşembe beş, altı, yedi, sekizini de hatta kapsayabilir. Şimdi bu dönemde biraz soğuğun girişindeki kuvvetlenmeye bakacağız. Şu anda biraz daha kuvvetlenmiş görünüyor. Hani bahsediyorduk ya üç, üç buçuk derecede hatta bahsetmiştim. Siz ne diyorsunuz? Yani üç buçuk dört derecede kardan bahsedeceğiz. Karla karışık yağmurdan bahsedeceğiz diye. Şu anda iki derecelere, bir buçuk derecelere iniyor gibi bir görüntü veriyor. Son model çıktıları bu. Hatta biraz daha kuvvetlenme ihtimali var. İşte bu durumda yağış eksiği olsa da İstanbul kendi yağışını tamamlar. Çünkü deniz sıcaklığı yüksek diye bahsediyorduk. Dolayısıyla bir kar olasılığı artmış durumda. En yüksek olasılıklı olduğu için biraz daha detaya girerek söylüyoruz ama aslında bu mesafeden bu kadar da detaylı konuşmamak lazım. Çünkü sistem hareketinde değişim her zaman olabilir. Takipteyiz, detayları konuşacağız. Hepsinin ayrıntısına yurt geneline bakacağız, Karadeniz'e bakacağız, İç Ege'ye bakacağız, İç Anadolu'ya bakacağız, Doğu Anadolu'ya bakacağız. Bir de maalesef içinde bulunduğumuz şu kirli havaya bakacağız. Hadi başlayalım. NOAA maalesef yağış eksiğine yine işaret ediyor orta ve güney bölgelerde, özellikle Ege'de. Ege geçen yıl kıştan beri neredeyse toparlayamadı. Geçen bahardan beri şimdi ilkbahara doğru ilerliyoruz kışın ortasından, hala adam akıllı yağış göremiyor. Olan yağışlar su baskını sel yapıyor. Zaten onun dışında da bir yağış gelemiyor. O nedenle NOAA buraya biraz dikkat çekmiş. Sıcaklıkta ortalamanın biraz üzerinde. Çok değil, biraz üzerinde. O nedenle o biraz üzerindeki ortalamalara bir dalgalanmaya yakalarsak kar görürüz diye bahsediyorduk. İşte umuyoruz ki kar görebileceğiz. Şimdi simülasyonlarımızla başlıyoruz. Bakın o kirli havaları yapan koca yüksek basınç biraz Avrupa'da var ama Avrupa'da şöyle kesintilere vuruyor. Ara ara yağış yapacak, bunu göreceğiz birazdan. Şimdi döndürdüğümüz haritayı bize geldiğimizde bakın o yüksek basıncın halen etkisindeyiz. Bu hafta sonunda da etkisinde kalmaya devam edeceğiz. Cuma da öyleydi. Cumartesi, pazarda öyle olacak. Yağış geldi. Bakın Avrupa'nın daha çok orta ve güney kesimlerine ıslatan yağışlar var. Çok çok geniş bir alanda değil. Dünyayı döndürdük. Bize geldik. Bizde maalesef kayder yağışlar yok. Önümüzdeki hafta başıyla beraber görünmeye başlayacak. Biraz ileri gideceğimiz diğer simülasyonumuza geçelim. Bakın yağış simülasyonu önümüzdeki haftaya dair bize, bakın bu hafta sonu geçiriyoruz. Önümüzdeki haftaya dair yağışlar gösteriyor ve bunların bir kısmı haftanın ortasından itibaren de kar şeklinde olacak. Kar dedik, böyle zincirleme ya da böyle lokomotif arkasından gelen vagonlar gibi bağladık. Hemen buradan da kara geçelim. Bakın ilk birkaç gün neredeyse hiçbir şey yok. Ardından yeni haftayla beraber iç bölgelerde kar görünmeye başlıyor. Bakın ufak ufak böyle. Sonrasında çarşamba, perşembe ayın beş altısına geldiğimizde İstanbul'da da o şeyi görüyorsunuz. Kar renk değişimini görüyorsunuz. Hatta onun büyük çoğunluğu yerde beyaz örtü de yapabilecek çapta görünüyor. Yağışın ama yüksek miktarda kar örtüsü yapacağı alanı Batı Karadeniz ve Doğu Anadolu, İç Anadolu'nun doğusu olarak görünüyor. Yine dediğimiz gibi revize edeceğiz. Bunun detayını pazartesi artık iyice netleştireceğiz. Kaç santim kar bekliyoruz, hangi ilçelerde, hangi yakalarda diye bunu konuşuyor olacağız. Bir de deniz desteği ihtimali ne seviyelerde ona da bakacağız. Şimdi İstanbul, Ankara, İzmir'e bir göz atalım. İstanbul, Ankara, İzmir'in hemen İstanbul'un da hafta sonunda yağış yok. Yeni hafta başıyla beraber yağmur şeklinde yağış gelip ardından kara dönmeye başlayacak. Sıcaklığın azalışını zaten görüyorsunuz. Başkent dolaylarında da sıcaklığın azalışı önümüzdeki haftayla beraber başlıyor. Bu hafta sonunda aynı maalesef istikrarını, bu istemediğimiz bir istikrar devam ediyor. İzmir çevrelerinde sıcaklık stabil ama azalacak. beş gün içerisinde İzmir'in sıcaklığı on derece düşmüş olacak. Böyle. Tekrar görüşelim. Kendinize çok dikkat edin. Lütfen kanalımıza abone olun. Bize destek verin. Bildirimlerinizi açın, yorumlarınızı yapın ve kalp atın. Aramızdaki kalp bağını biraz daha kuvvetlendirelim. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Hoşça kalın.